Kada naman gising tayo papagurin, kailan namunin, papahintuin, pangarap natin ating lalaruin. Light, the flaming desire has started.
Sakin kal. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün VXON diye bir grup izleyeceğiz. Filipinli bir grup. The Beast diye. Bakalım direkt geçelim. Nasıl olacak? Daha fazla Filipin pop'u ile ilgili video istiyorsanız video beğenip yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go, geçelim. Okay. Nice visual. Çocuklar iyi ha.
Yeah. Yeah, the next evolution. Yeah, the next evolution, eh? My premonition of a new revolution, eh? All eyes on me, these are the things I see. They said you can't, but just be who you wanna be.
Oo. Geçişler fena ha.
Palang alam ko na kahit di nila sabihin, babagsakin
Oo. Çocuğun saçları falan da güzel bu arada. Sarı falan güzel olmuş.
bumubulo sa salitang makukulong.
Dili bayağı sert ama.
Light, the flaming desire has started. You can hold me back, I dilated. Time to let go and put on a show.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
I break away 'cause I always be the beast, hey, yeah, yeah.
Bayağı kaliteli bu arada çekimler. What? Bin tane yansıması var.
I'm the beast you can't resist. I'm the beast, I'm the beast, hey, yeah, yeah.
<laughs> Okay.
Be the best, got a lot until I rest. You can watch me as I walk, you can say my name. Who's the king, who's the boss, you can go, go, go. My name, I always be the beast, hey, yeah.
Bilmiyorum. Çocuğun visual'ını bayağı beğendim bu arada. Center gibi havası var.
First of all, thank you for the trust. We gotta be just if it's a must. If you don't believe us, so discuss. Gotta read back pages, those changes we overseeing faces, realest faces, get your places.
Müzik çok güzel değil mi bu arada arkada?
Uh, those changes we overseeing faces, realest faces, get your places, yeah, races, yeah,
<laughs> Çocuk ben sertleşmesi peki.
Anong gagawin? Simulan na nating alamin bago pa sila singilin. Salitang
Ortam da çok iyi ya, böyle ejderha mejderha falan böyle hoş gözüküyor yani.
Babaguhin kada naman gising tayo papagurin, kailan namunin, papahintuin, pangarap natin ating lalaruin. Light, the flaming desire has started.
Sakin kal.
You can hold me back, I dilated. Time to let go and put on a show. I break away 'cause I, I always be the beast, hey, yeah, yeah. I'm the beast you can't resist. I'm the beast, I'm the beast, hey, yeah, yeah. Be the best, got a lot until I rest. You can watch me as I walk, you can say my name.
<laughs>
Who's the king, who's the boss, you can go, go, go. My name, I always be the beast, hey, yeah. I'm the beast you can't resist.
Wow. Bayağı o çocuk bu arada çok iyi söylüyor. Rap'i de falan bayağı iyi. Ay, vokal ha? <laughs>
Handa nang lumaban. Don't put us on a test. The beast that we possess.
Ne oluyor lan?
I always be the beast, hey, yeah, yeah.
<laughs> Çocuğun havasını bayağı beğendim bu.
I'm the beast, I'm the beast, hey, yeah, yeah. Be the best, got a lot until I rest. Take away the chain, cause you cannot tame. Who's the king, who's the boss? Taking go, go, go.
<laughs>
My name? I always be the beast, hey, yeah. I'm the beast, a mighty beast.
Yeah. Ne oluyor lan? Ha, dans break ha? İyi, efektler fena ha. Ne oluyor oğlum? Kör oğlum. Oha. <laughs> İyi, sakin sakin.
I always be the beast, hey, yeah, yeah.
Yeah.
I'm the beast, a mighty beast.
Wow. Bayağı sağlamdı lan. Bayağı sağlamdı yani, hoşuma gitti benim. Çok akıcıydı böyle çocuk, özellikle o uzun saçlı olan çocuk bayağı iyiydi yani. Vokal olarak olsun, rap olarak olsun falan bayağı iyi kısımları vardı. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla VXON'la ilgili veya Filipin Pop'u ile ilgili video istiyorsanız video beğenmeyi, yorumlara bunu belirtmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.